Ne demek her asırda efradı bulunur? Kur'an <clears throat> nüzulünden itibaren kıyamete kadar gelecek her şeyle alakalı, değil mi? Bidayetten beri Âdem Aleyhisselam'dan o zamana kadar gelen her şeyle de alakalı. Nereden biliyoruz? Peki bu peygamber kıssaları Âdem Aleyhisselam, İdris Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, bunların hikayelerini anlatmıyor. Demek ki alakalı. <clears throat> Ve her milletle alakalı. Her devletle alakalı. Her dönemde yaşayan insanlarla alakalı. Her mertebedeki akıl mertebeleri, içtimai mertebelerine farklı olan insanlarla da alakalı. Seninle ve benimle de ayrıca alakalı. Herkesten alakalı. Niye? Çünkü bu canlı bir şey ya, organizma. Cansız, camid bir şey değil haşa Kur'an yani. Canlı yaşıyor. Yani ben bunu alıp okuduğum, istifade ettiğim zaman benimle muhatap oluyor. Öyle değil mi? Bana ne kadar veriyor, ben o kadar alabiliyorum. Ama Behzat abinin anlayış kabiliyeti benden 3 misli fazla, o o kadar alıyor. Bu itibarla herkesin Kur'an'la bir muhatap oluş şekli var. Hepimiz Kur'an'ı okuyoruz, hepimiz Kur'an'ı anlıyoruz ama hepimizin idrak seviyeleri farklı, ihtiyaçları farklı. Hepimize farklı bir şekilde ikaz ediyor, irşad ediyor. Benim gizli günahlarım var. Senin gizli günahların var. Şimdi ben tabii onu okurken o taraflarına bakıyorum. Ne diyor? İyi de benimle senin gizli günahların veya meziyetlerin aynı değil ki. Bu itibarla her birimizin Kur'an'a muhatabiyeti farklı. Her cemaatin de farklı, cemiyetin de farklı. Ama bunların içerisinden Risale-i Nur ve Üstad Hazretlerinin hususi bir şeyi var. Muhatabiyeti var.